Ateşi neden hiç düşmedi? Son zamanlarda büyüdü gibi. Acaba tehlikeli bir ben mi? Acaba her şey yolunda mı? Çarpıntıdan şikayet ediyor. Acaba doğru ilacı aldı mı? Nesi var acaba? Önemli bir şey yok ya. Sorunuz onlarla ilgiliyse doğru yanıt her şeyden değerlidir. Çünkü konunun uzmanına danışmadığınızda yanıtlar sınırsız olsa da doğru yanıt çoğu zaman yalnızca bir tanedir. Hastalıkta doğru tedavi, doğru yanıtı bulmakla başlar. Hekimlerin aldıkları kararların yüzde yetmişinin arkasında gelişmiş tanı yöntemlerinin desteğiyle buldukları doğru yanıtlar var. Sağlık zincirinin en önemli halkası olan doğru tanıyla hastalar ve yakınları hem yanıt bulur hem de yarınları daha net görür. Hekimler tedaviyi doğru planlar, olası hastalıkların önüne geçilir. Geleceğinizi yakından tanımak için siz de doğru yanıtı doğru tanıda arayın.